Evet, ürünlerimiz biraz sonra belirecek monitörde. Evet, Akis, Bademan, Madarella, Lady Rose, Aloha, Müpa. Şimdi size diyorum ki bunlardan hangisi kozmetik ürün çeşitleridir? Evet Ayşen.
Lady Rose.
Doğru cevap Lady Rose. Evet.
Sayılmaz mı abi?
Onu bilirim.
<laughs> Sizi kandırıyor, kandırıyor, haberiniz yok.
Onu biliyorum.
Rasim, Metin inanmayın.
Öbür saydıklarının hiçbirini bilmiyorum. Onlar ne?
Sen şimdi görür.
Hayır, siz hani insaf edin de biraz geç basın diye size telkinde bulunuyor. İnanmayın şuna. Ana ya bu. Gangster korkulur ondan. Hangisi çikolatadır? Evet Metin.
Madarella.
Hayır değil. Rasim ve Ayşen. Rasim.
Bademan.
Hayır, o da değil. Metin, cevap hakkın bitti.
Ha, bitti.
Tek yanıt hakkın vardı. Ayşen, bir tek senin yanıt hakkın kaldı.
Müpa.
Hayır, ne yazık ki Müpa değil. Doğru cevap Aloha olacaktı.
Aloha'ydı değil mi?
Evet, sen de biliyorsun.
Telesekreterimde de aloha var halbuki. Bilemedim.
Evet.
Çikolata mı seviyor teyze?
Evet. Getirirsen aloha getir.
Telesekreterin çikolata şeklinde mi Ayşen? <laughs> Isırıyor musun ara sıra? Hangisi bademlidir peki? Evet Rasim.
Bademan.
Hayır.
Badem.
<laughs> Ayşen. Hangisi bademlidir?
Akis.
Evet Ayşen, Akis doğru cevabı sana 10 saniye daha kazandırıyor. Peki hangisi mantarlıdır? Evet Metin.
Madarella.
Hayır, ne yazık ki değil. Madarella değil. Hangisi mantarlıdır diyorum. Evet Ayşen.
Bademan.
O da değil. Rasim.
Müpa.
<laughs> Yani gerçekten çok zor bir seçimdi Rasim. Zaten söylenmeyen bir müpa vardı, bir de müpa vardı. Sen müpa dedin. <laughs> Doğru seçim. Çok güzel.